Alpay gel. Al. Şunları da keseyim hadi belli.
Ver bana. Ver.
Yavaş.
Nar koy.
Ben bakalım ya.
Olgunlaşmış zaten. Bunu götüreceğiz.
Yok, oluk değil. Tuzla yapacağız bunu.
Dostlar için her sene nar zamanı geliyordu diye. Şimdi buna e,
Emek
Kenarlarına koymaya gerek yok.
Bunu uçurmak için görüntüye bakmak için uygulaması benim
Var, otomatik uygulaması çıkıyor kendisi. Bağladım. Al amca al.
Ya, ya bir şey yapma ya.
Sigaranı söndürdüm, beraber bir sigara içelim abi.
Hadi o şeylerden yetkin olanlar nasıl kes ha? Yenecekler kes.
İki tane büyük istiyorum, tartıya koymam lazım.
Böyle büyük olanlarını marketlere veriyoruz. Çatlak olanlarını nar eşkisi olarak değerlendiriyoruz. Hiçbir şekilde zayiat olmadan e, ürünümüzü hasat etmiş oluyoruz.
Biz bunlarımızın hiçbir şeyini yoymayız. Pazara gidecek olanı pazarlarız. Pazara gitmeyeni de, ekşi olarak değerlendiririz. Ekşiden çıkan çekirdeklerini hayvanlara yem olarak kullanılır. Kabukları da yakıt olarak da kullanabiliyoruz. Narın hiçbir şeyini zayi etmiyoruz. Ama eziyeti çok. Pazarlamanın dışında eziyeti çok. Nar ekşisinin yapılması da şöyledir. Bunlarla toplanır. Çar, içinde çürük olanların çürüğü ayrılır. Tane tane ayrılır bunlar. E, görürse de şey yapsak çırpmayla elle çırpılıyor. Sonra bunlar ayakla çiğnenir. Ayaklarda herkesin bir çizmesi, bu çizme özeldir. Yani ekşi yapılırken ayakta kullan, çiğnenir.
Narın suyunu çıkardıktan sonra kaynama sürecine geçilir. Bu kaynama süreci de aşağı yukarı dört beş saat sürer. Hani eziyetli bir iş. Hani bilenler bilir, pekmez kaynatması nasılsa nar ekşisi kaynatmak da o şekilde.
Kazana su çıktı mı?
Öbüründe zaten dolu var.
Yok yok, ikinci kazan indireceğimize su çıkıyor.
Hı hı, var var var. Hemen hemen indim.
Tamam. Ne öyle bir şey var. Hayır gel. Bu da çiğnenecek ha.
Yanlış anlamayın. Buradaki çizmeler sadece bu iş için kullanmak üzere e, kullanıyoruz. Başka yerde kullanmıyoruz. Yani e, hijyenlik konusunda da e, şeydir, hijyendir. Bunun e, şu anki ürünümüz az olduğu için bu şekilde yapıyoruz.
Diyoruz.
Suyumuzu döktük. Kaynatıyoruz. Kıvamına gele kadar kaynatıyoruz. Koyuldu mu indiriyoruz. Nar eşkimiz olmuştur ondan sonra.
Kaç saat sürüyor bu işlemimiz?
Bu da sürüyor dört beş saat.
Yok, altı ile sekiz.
altı, ha altı ile sekiz saat sürüyor.
Dur ben tekrar sorayım. Bu işlemimiz kaç?
Ya şeyimizin yüksek büyüklüğüne bak.
Bu şeyine göre yani.
Kabımızın büyük.
Kabımızın büyüklüğüne göre kıvamını bulduğuna kadar nar eşkimiz oluyor.
Narıyla meşhurdur. Yıllardır e, yıllardır e, atalarımızın el emeğiyle yaptığı, e, çalışarak, e, tek tek toplayarak, e, taneleyerek nar ekşimizi yapmaktayız.
Bize bak.
Onların geleneği olan nar ekşimizi yapmaktayız. Fakat e, e, hava şartları, iklim değişikliklerinden dolayı e, şu an köyümüzde nar gayet az bir seviyeye indi. Erik popülerliğini yükseltti. Onun için de şu anki yapmış olduğumuz ekşiler satış amaçlı değildir. Tamamen kendi ihtiyaçlarımızı görme amaçlıdır. Çünkü piyasaya verme durumumuz yok. Çok değerli, çok kaliteli. on iki kilo nardan bir kilo nar ekşisi duruyor. Ee, ve bu yöre bildiği için bunu sadece hastalar için, şeker hastaları için kullanıyoruz. Hasta olan insanlara ihtiyaç karşılığında veriyoruz ama salataydı, lokanta gibi yerlere vermiyoruz. Çünkü o kadar bir kapasitemiz yok. Yapılış süreci e, Ekim ayının başında başlar. E, Ekim ayının sonuna kadar narlarımız toplanır. E, sofralıktır narlarımız. E, lezzeti ve aroması e, ağız tadına uygundur. Ne mayoştur ne tatlıdır.
E, fakat bu aşamada iyi olanlarını bu bölgede e, eşe dosta ikram ediyoruz. Geri kalan e, hasarlı olan narlarımızdan nar ekşisi yapıp o şekilde değerlendiriyoruz.
Yapılış sürecini.
Yapılış sürecinde de e, narlar toplanır. E, ortadan ikiye kesilir, ayrılır. E, işte eşlerimizle birlikte biz kendi imkanlarımızla bunları tek tek taneleriz. Taneledikten sonra varillere koyup e, matkapla erittikten sonra e, sık çuvallarda süzer. E, presle presleriz. Ondan sonra kaynamaya gelir bu şekilde görüldüğü gibi. Kaynama aşaması da minimum ateşin e, derecesine göre, yoğunluğuna göre altı saatle sekiz saat arasında aynı yoğunluğa e, istediğimiz kıvama gelir. O zamana kadar başında beklemek gerekiyor çünkü ateş fazla olduğu zaman taşabiliyor. Taştığı zaman hiçbir şey kalmıyor. Onun için altı saat veya sekiz saat her kaynamada başında beklemek zorundayız.
Tam soğuğu vermedi ki.
Faruk buna su. Nerede var? Hemen bindireceğiz ya.
Sürüyor.
Ya şeyimizin yüksek büyüklüğüne bak.
Şeyine göre yani.
Kabımızın büyük.
Kabımızın büyüklüğüne göre kıvamını bulduğuna kadar nar ekşimiz oluyor.
Elini yakarsın ha Berkin.
Olmuş mu?
Daha belli değil, soğuk diye değil ya.
Evet. Kim bu? Nereden yakalım? Tadına bakarken
Bir şey söyleyeceğim. Şunu taşırmayalım ha. Onun altını ıslak abi.
Onun altına çekin olmaz.
Azıcık çeksen onun altını. O da savur. Tamam.
Buna biraz dök, öbürü delik dök, tam dolmaz öbürü. Şuna biraz dök.
bir adım geri abi.
Elini yanına yapma bakayım, Allah korusun.